Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ortaya Karışık kanalı Yemin dizisinin muhteşem görüntüleriyle yepyeni bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyor. Başarılı oyuncularımızın setten gelen özel kamera arkası görüntülerini, eğlence dolu paylaşımlarını sizlerle bölüşmeye, sizlerle paylaşmaya devam ediyorum arkadaşlar. Umarım sizler de kanalımı izleyip destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmazsınız. Yeni görüntüler, yeni paylaşımlar izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Hoşça kalın arkadaşlar.